Azaldı. Uzmanlar uyarıyor, bayram sofralarında tatlılardan ve hamur işlerinden uzak durun diyor.
Hamur işlerini seven bir toplumuz. Bunların miktarını azaltıp daha da tadımlık veya işte tam buğday unuyla yapılmasını tercih ediyoruz veya tadımlık az miktarda tüketilmesini istiyoruz.
Bayram sofralarının vazgeçilmezi baklavalardan ne kadar tüketmeliyiz?
Tadımlık bir dilim kadar tüketebiliriz ancak mutlaka sonrasında ya bir bardak süt ya bir kase yoğurt ya da bir bardak kefir tüketilmesini istiyoruz. Bir bardak sütlü kahve de içilebilir ki tatlı ihtiyacımızı kessin ve fazla porsiyonda yemiş olmayalım.
Uzmanlara göre şerbetli tatlı yerine daha hafif tatlılar tercih edilmeli.
Meyveli yoğurt yapılabilir, meyveli yoğurt tercih edilebilir, sütlü e, kuru meyvelerle tatlı yapılabilir, fit tatlılar yapılabilir. Bunlar hem tatlı ihtiyacını kesecektir hem de yüksek kalori almasını engelleyecektir kişinin.
Ve kahvaltı.
Bayram yemekleri bayram sofralarından yemekleri.
Bu öğünde de şeker miktarına dikkat edilmeli.
Bal, reçel e, gibi şekerli gıdalardan uzak durulmasını istiyoruz. Çünkü öyle bir kahvaltı yapıldığı takdirde bir iki saat içerisinde daha hızlı bir acıkma görülecek.